Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere lezzetinden çatlamış, yumuşacık, kıyır kıyır, inanılmaz lezzetli bir kurabiye tarifiyle geldim. Bakın hemen yumuşaklığını size gösteriyorum. Çatal ile ne kadar güzel bölünüyor. Kesinlikle denemeniz gereken bir tarif. İlk defa yaptım. Sonucundan çok memnun kaldım ve hemen sizlerle paylaşmak istedim. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden yapımına geçelim. Derince bir yoğurma kabımızın içerisine tüm malzemelerimizi dolduruyoruz. Arkadaşlar ilk olarak bir paket yani dört yüz gram nişastamızı ekleyelim. Bir paketin içerisinde standart dört yüz gram oluyor. Ben mısır nişastası kullandım. Hemen arkasından bir su bardağı pudra şekeri, bardak ölçümü iki yüz mililitre. iki tane yumurta, medium boyutta yumurta kullandım. bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu. Lütfen şeker miktarını arttırmayın çünkü bolca pudra şekerine bulayacağız piştikten sonra. iki su bardağı un, bardak ölçüm iki yüz mililitre ve son olarak iki yüz gram vita yağını ekliyoruz. Oda sıcaklığında olmalı. Eğer vita yağı kullanmıyorsanız teremyağ ya da tuzsuz tereyağı da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar ben BİM'den aldım. Trans yağ olmayan susuz bir yağdır. Tüm kurabiyelerinizde bunu kullanmanızı öneriyorum. Dediğim gibi eğer imkanlar dahilinde vita yağı yoksa teremyağ ya da tuzsuz tereyağı kullanabilirsiniz. Margarini önermiyorum. Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş güzelce yoğuralım, sabırlı olalım. Elimizin ısısı ile yoğurdukça sert yumuşak arası güzel bir hamur elde edeceğiz. Hafif serte yakın olacak. Böyle vıcık vıcık yumuşaklıkta bir hamur olmayacak. Hamurumuz bir kenarda bizi beklesin. Tepsimizi azıcık ıslattıktan sonra yağlı kağıdımızı güzelce serip yerleştirelim. Ben genelde bu şekilde yapıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Hamurumuzdan parçalar kopartalım. Bir yemek kaşığı benim ölçümdü. Bir yemek kaşığı hamurdan parçalar kopartıp avucumuzun içerisinde yuvarlayıp baş parmağımızın ortasıyla da yatsılaştırıp tepsiye dizelim. Ben bu şekilde yaptım ama siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Dilerseniz hamuru dörde bölerek e, dilediğiniz şekillerde de yapabilirsiniz. Damla çikolata da batırabilirsiniz arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kakao ekleyerek kakaolu da kurabiye elde edebilirsiniz. Dilerseniz eğer arkadaşlar yuvarlayarak ortasına fındık, fıstık, badem batırabilirsiniz. Ben birkaç tanesini size gösterme amaçlı, örnek amaçlı olarak ortasına badem batırdım. Biraz sonra pişireceğim. Hiç vakit kaybetmeden hazır olan kurabiyelerimizi iki yüz derece önceden sıcacık ısıtılmış fırında sadece on dakika pişirelim. on dakikayı geçmemeye özen gösterin. Katılaştığında hemen kurabiyelerimizi fırından alıyoruz. Esmerleşmeyecek arkadaşlar, yoksa yumuşaklığını kaybeder. Fırından çıkan kurabiyelerimizin tam olarak soğumasını bekleyelim. Soğuduktan sonra isteğe bağlı olarak üzerine pudra şekeri serpiştirebilirsiniz. Ya da direkt olarak pudra şekerine de bulayıp servis tabağına dizip gönül rahatlığıyla servis edebilirsiniz. Gerçekten sonucundan asla pişman olmayacağınız, çok memnun kalacağınız, yiyen herkesin tarifini isteyeceği bir lezzet, mutlaka denemelisiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.